Yani söyledim biraz önce. Bakın. Kendisi ESİAD Başkanlığı da yaptı. Hürriyet Gazetesi'nde de yazıyor. Ciddi bir finans uzmanı. Allah'tan parası çok olan ama para harcamayı bilmeyenlere para harcamayı da öğreten bir ya da para kullanmayı öğreten de bir insan. Ben uzun yıllar kendisine çok kızdım. Gerçekten kızdım. Benim hayatımda vardır böyle bir şeyler. Sonra kendisiyle tartıştım. Bir araya geldim. Ama şimdi gerçekten sevdiğim, saydığım bir insan. Ama fikirlerine katılmak zorunda değilim. Ben fikirlerine katılmadığım halde böyle pek çok dostum var. Yani tamamına diyorum. Bakın Sıtkı Şükürer'den bahsediyorum. Şimdi bazıları bana çok kızacak. Sıtkı Şükürer dün akşam sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Ben sabah fark ettim bunu. Bakın diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde karikatür tadında değişim rüzgarları esiyor. Değil mi? Ekrem İmamoğlu'nun liderliğinde genel başkanlık için bir alternatif yapılanma söz konusu. Ekibinin içindeki kişilere bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin 10 yıllar boyunca en bilinen isimleri, siyasi basiretleriyle, burada biraz ironi yapmış, erkenden pozisyon alıyorlar. Bu kişilerin bir değişim iddiası varsa bunca yıldır neden sesleri çıkmadı veya daha doğru bir anlatımla bu kişilerle 21. yüzyıla dair beklenen değişim mümkün olabilir mi? Değişim dediğimiz vakit partiyi hangi ezberleri bozarak yapılandırıyorsunuz? Parti herkese şerbet dağıtan, en muhafazakarından en solcusuna, en milliyetçisinden en bir diğer milliyetçisine yine savrulacak mı? Duruşu ve ilkeleri, hani yumuşatılmış diyor ifadesiyle esneklik esasında üzerinde olmaya devam mı edecek? Yoksa evrensel demokratik ilkeleri savunan bir sosyal demokrat parti mi olacak? Bahse konu yeni oluşumda mevcut Kılıçdaroğlu Genel Başkanlığındaki üretimde maalesef çağdaş bir sosyal demokrasi için ümit vermiyor. Doğru. Olay basit bir iktidar çekişmesine dönüşecekse Cumhuriyet Halk Partisi'ne önce, sonra bu ülkeye yazık olacak demiş. İşte bir aydın kişi, bir eğitimli kişi, bir analiz gücü olan, analitik düşünmeye çalışan bir insan. Ama Sıtkı Bey dinlenmez. Sıtkı Bey ciddiye alınmaz. Bakın Sıtkı Bey'in paylaşımının altında Bir İzmirli CHP'li var. Kendisini çok iyi tanırım. Bornovalı ve gerçekten hala okuyan, araştıran, konuşan müthiş bir insandır. CHP örgütlerinde de uzun yıllar çalışmış. Bakın Basri Koyuncuoğulları ne yazmış? Öldü kral yaşasın yeni kral tekerlemesi tadında değişim olmaz. Değişim değil devrim gerekiyor. CHP'deki belediye başkanları, il ve ilçe başkanları, genel başkanın seçimini sadece CHP'li parti üyelerine bırakılmamalıdır. Çünkü parti üyeleri profilleri ülke gerçeğiyle uyuşmamaktadır. Onun içindir ki yeni değişim için yola çıkanlar hepsi yorgun ve bu gelinen noktada payı olanlardır. Bu yapı ile ancak dönüşüm olur. İşte Basri abi bu konuda gerçekten hissederek yazmış ve bu konuda düşünceler fazla ama dinlemezler. Milletçiğim, size ben bir soru soracağım şimdi. Ve gelecek yayına kadar da bu sorunun yanıtını sizlerden bekleyeceğim. Ben vermeyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde herhangi bir koltuğa nasıl aday olunuyor? Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı, milletvekili, meclis üyesi. Başka ne var? Başka yok değil mi? İşte parti yöneticisi, il başkanı, ilçe nasıl olunuyor? Hiç düşündünüz mü bunları? Peki şöyle söyleyeyim. Demokrasi dediğimiz şey nedir? Çok uzattım bugün değil mi? Ama dedim size. Dedim. Bugün uzatacağım dedim. Aslında o kadar çok konu var ki. O kadar çok konu var ki. Ve böyle bir ortamda Türkiye Büyük Millet Meclisi Mayıs'ta seçim oldu. Temmuz'da tatile girdi. Ve yeni öğrendim. Emekli milletvekillerine yapılan maaş zammıyla 140 bin lira civarında emekli maaşları var. Ayıptır ya. Ayıptır. Gerçekten ayıptır. CHP'li milletvekilleri 6 ay maaşlarının yarısını bir yerlere versinler. Ya da kabul etmese, ama onlar kabul etmezse diğerleri kabul edecek. Yok yok. O da çözüm değil. O çok popülist bir yaklaşım. Ama gerçekler ortaya konulabilir. Gerçek söylüyorum, konulabilir. Yani bir çarşıya çıksanız, bir pazara çıksanız, Kemeraltı'nda mesela, Kemeraltı'nın normal hani konaktan valiliğin yanından girdiğimiz Anafartalar Caddesi var ya hani daha şeye kadar gider. O caddenin paraleli vardır. Hani orada zeytinler, peynirler falan, Havra Sokağı değil ama peynirciler falan da vardır. Biliyor musunuz? Gidin bir milletvekili mesela, gerçi hava sıcak ama gitsin bir sorsun. Ya da Bornova Çarşı içindeki mandıralara sorsun. İnsanların alışveriş etme, satın alma kabiliyetleri nasıl daraldı? Ya bu sıcakta kırık yumurta peşinden gidilir mi? Kırık yumurta kadar tehlikeli, riskli bir şey var mıdır? Yumurta zehirlenmesi kadar korkunç bir şey olabilir mi? Ya tavuk ürünleri? Anlattım size. Günü geçmiş tavukları soslayıp halka hizmet adına ucuz diye, ucuz kilo kilo satıyorlar. Denetim sizlere ömür. Bak emekliye nasıl oyun oynandı? Emekliye nasıl oyun oynandı?